Burada bir de saksı var, görebiliyorsunuz. Bu çiçek açıyor. Çiçek açtığında bu şekilde normal güzel bir görsellik veriyor. Gördüğünüz gibi oradakinin aynısı bu köşede de var. Buradaki de aynı şekilde yapılmış. Üzerinde saksı. Yani gayet görsel bir çiçeklik gibi duruyor yani. Yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Evet. Bunlar normalde çiçeklik. Bunlar normalde çiçeklik. Yazın bunların içinde çiçekler çıkar. Gayet güzel bir görüntü sergiliyor. Ben Mimsin'de Şirintepe Mahallesi'nde esnafım, kasap dükkanı çalıştırıyorum. Ali Köse, burada ikamet ediyorum. Bu konu biraz da yanlış anlaşılma oluyor. Kayınvalidem var. Hani burayı güzelleştirme amaçlı çiçeklikler işte yani görsellik yani amaçlı böyle şeyler yaptı işte. Normalde bu size nasıl söyleyeyim? Normal görsel olarak ya çiçeklik. Üzerinde saksı var. Ama kar yağdığından dolayı, kar kapattığından dolayı dışarıdan baktığınızda yani gerçekten böyle insan cesedi varmış gibi gözüküyor. Normalde yani bu çiçeklik, çiçek açtığında yani bu normalde çok güzel bir görüntü, görsellik verir. Olay şu şekilde olmuş. O gün bizim komşu var. Komşu misafirliğe geliyor buraya. Eşiyle birlikte tam burada arabayla durduklarında kapıyı açınca komşunun misafirinin hanımı bunu görüyor. Görünce bayılıyor yani. Ceset sanıyor, bayılıyor. Sinir krizi geçiriyor. Ambulans çağırıyorlar. Bu arada da silah sıkıyorlar 4-5 el. 4-5 el silah sıkınca o ara ambulans geliyor. Binadan işte çevrede binalar var. Binalardan diyorlar ki işte böyle böyle tekel bayla kasap dükkanının önünde cinayet işlendi diyorlar. Öyle bir durum yok yani. Söz konusu değil. Yanlış anlaşıldı.